Merhaba ŞamdanPlus takipçileri. Ben Bulut Gökmen Gök. Roof Mezopotamya Sirkeci'ye hoş geldiniz. Bugün Sirkeci'deyiz. Sirkeci gastronomi açısından son zamanlarda fazlasıyla rağbet gören bir nokta. Ve biz de Roof Mezopotamya olarak bu gastronomik serüvene hep beraber ekip olarak katılmış bulunmaktayız. ŞamdanPlus takipçilerimiz için beş tane yemek hazırladık. Bunların dört tanesi meze olacak, bir tanesi de ana yemek olacak. Sizlere ilk tabağımız olan Girit ezmesini hazırladık. Birinci olarak Girit ezmesinin olması gereken en önemli özelliklerinden bir tanesi ezinenin günümüzde sadece inek peyniri ezine olarak geçebiliyor ama özellikle üç sütten oluşması lazım. Keçi, inek ve koyun sütünden oluşması lazım ve on iki ay özellikle olgunlaştırılmış olması gerekmekte. Girit ezmesini tabağa doğru bir şekilde kaşıkla beraber vurduktan sonra üzerine kutur kavunları ve daha sonra da kendi hazırladığımız karanfilli çili biber reçeline koyarak en son zeytinyağı gezdirip tekrardan servis ediyoruz. İkinci soğuk mezemiz ise Antakya tuzlu yoğurdunun manda kaymağıyla birleşimi, Samandağ acısının bu yoğurtla beraber tekrardan bir bütün haline gelmesi ve bunu denizli karabiberiyle bitirmek. İlk başta altına hafif yoğurdu sürdükten sonra kıtırlaştırdığımız denizli karabiberin içerisinde aynı yoğurtla doldurup bizim kendimizin özel olarak hazırladığı duka baharatıyla son veriyoruz. Şu anda üçüncü sıcak mezemiz bambaşka bir yorum kattığımız Hatay'ın en lezzetli mezelerinden biri olan mütebbel var. Güzelce yıkayıp közlediğimiz patlıcanları istediğimiz forma verdikten sonra paneleyip derin yağda kızartıyoruz. Daha sonrasında tabağımıza yerleştirip üzerine özel hazırladığımız yeşil yağımızı, kırmızı acı yağımızı ve hafif paprika serpiştirerek servis ediyoruz. Yaklaşık bin beş yüz yıllık geçmişi olan ve Orta Asya Türklerinden gelen bu yemeği Roof Mezopotamya'da tekrardan yorumladık. Dana eti ve kuzu etinin iyice zırhlandıktan sonra kuzu bağırsağına doldurulmasıyla beraber önce derin yağda iyice kızartıyoruz ve arkasından da ızgaraladığımız sosisleri altına patlıcanla beraber hazırladığımız beğendinin üzerine soslarıyla beraber ekliyoruz. Şimdi herkesin bildiği ama bizim bambaşka bir yorum kattığımız kuzu uykuluk beşinci tabağımız. Sütte marine ettiğimiz kuzu uykulukları ızgaradığımız lavaşların üzerine koyduktan sonra kendi hazırladığımız ev yapımı kimyonlu mayonezimizle beraber ve taze yeşilliklerle servis ediyoruz. Roof Mezopotamya, gastronomi açısından son dönem yükselen bir değer olan Sirkeci'de. Orient Occident Otel'in terasında, tarihi yarımada ve boğaz manzarasıyla oldukça keyifli bir mekan. Roof Mezopotamya'nın bu keyifli atmosferini ve tabaklarını deneyimlemek isteyen tüm ŞamdanPlus takipçilerini bekliyoruz. Hoşça kalın.